Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında özel dolaşımlar paylaşımında beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Özel dolaşımlar üç alt başlık halinde sınıflandırılır. Fetal dolaşım, pulmoner dolaşım ve sistemik dolaşım. Sistemik dolaşımda kendi içinde koroner dolaşım, hepatik portal dolaşım, serebral dolaşım, renal dolaşım, deri dolaşımı ve iskelet kaslarının dolaşımı şeklinde sınıflandırılır. Bunlar vücutta diğer yapılardan farklı olarak dolaşımı özel olan yapılardır. Her birinin kendine ait bir özelliği vardır. Fetal dolaşım çok önemli olduğu için ve ileride bizim özellikle kadın doğum, çocuk stajlarında mutlaka karşımıza çıkacak olan bir konu olduğu için bunu ayrı bir video yaptık. O videodan bu fetal dolaşımla ilgili bilgileri öğrenebilirsiniz. Tekrar edebilirsiniz. Tabii fetal dolaşım deyince intrauterin hayatta olan foramen ovale, ductus venosus, ductus arteriosus, vena umbilicales ve arteria umbilicalis erişkin hayatta yoktur. Erişkin hayatta foramen ovale'nin yerine fossa ovalis, ductus venosus yerine ligamentum venosum, ductus arteriosus yerine ligamentum arteriosum, vena umbilicalis yerine ligamentum teres hepatis ve arteria umbilicalis yerine de ligamentum umbilicale mediale vardır. Şimdi pulmoner dolaşım. Pulmoner dolaşıma da <clears throat> dolaşım konusunda esasında kalp konusu işlerken bir miktar değinmiştik. Pulmoner dolaşım merkezinde akciğerler bulunur. Ventriculus dexter'den başlayıp atrium sinistra'da biten bir dolaşımdır. Pulmoner dolaşımın amacı karbondioksit bakımından zengin kanın akciğerlere gidip oksijenlenip temiz kan halinde tekrar kalbe geri dönmesidir. Şimdi vena cava superior, vena cava inferior ve sinus coronarius atrium dextrum'a dökülen venlerdi. Sinus coronarius biliyorsunuz kalbin venöz kanını sağ atriuma getiren damardı. Venöz damardı. Vendi. Atrium dextrum içindeki kan atrium dextrum'un kasılmasıyla ventriculus dexter'e gider. Vücudundaki tüm oksijence fakir kan, kirli kan ventriculus dexter'e gelmiş oldu. Ventriculus dexter kasılarak oksijenlenmek üzere kanı sistolde truncus pulmonalis aracılığıyla akciğerlere gönderir.
Kalbin sistol esnasında açık olup kalbin diastol esnasında bu truncus pulmonalis'in kapağı kapalıdır. Kalbin diastol esnasında kapanarak truncus pulmonalis'e atılan, sistolde atılan kanın geri dönüşü engellenir. Arteria truncus pulmonalis daha sonra sağ ve sol akciğere gitmek üzere iki dala ayrılır. Arteria pulmonalis dexter ve arteria pulmonalis sinister. Her ne kadar isimleri arter de olsa bunlara isim verilirken biliyorsunuz kalpten giden damarlar olduğu için arter ismini vermiştik. Ama işte ne vardı? Venöz kan var. Aman ha, sakın karıştırmayalım. Akciğerlere arteria pulmonalisler aracılığıyla oksijenlenmek üzere gelen kan kapiller yatakta arteria pulmonalis'ten oksijenlenerek vena pulmonalis'e geçer. Vena pulmonalislerde dört tanedir. İki sağ tarafta, iki sol tarafta. Vena pulmonalis dexter superior, vena pulmonalis dexter inferior. Vena pulmonalis sinister superior, vena pulmonalis sinister inferior. Dördü de atrium sinistrum açıldığını unutmayalım. Atrium sinistrum'da vena pulmonalislere ait sağda iki, solda iki tane olmak üzere toplam dört tane delik vardır. Bu delikçiklere kapakçık bulunmaz. Yani kalp hem sistolde hem de diastoldeyken sol atriuma devamlı kan akışı akciğerden gelir. Şimdi pulmoner dolaşımla ilgili niye özel dolaşım içine konmuş? Bir, birincisi pulmoner dolaşımın temel amacı venöz kanın akciğerlerde oksijenlenmesini ve karbondioksitin atılmasını sağlamaktır. Sistematik dolaşımdaki amaç besin ve oksijen taşınmasıdır. Dolayısıyla pulmoner dolaşımda gaz değişimi görevi öne çıkar. Dolayısıyla sistematik dolaşımdan farklıdır bu dolaşım. Pulmoner arter basıncı sistematik arter basıncına göre daha düşüktür. Damar duvarları incedir. Sistem düşük basınçlı çalışır ve direnci de çok düşüktür. Özellikle bu özellik, özellikle bu özellik gaz değişiminin etkinliğini arttırır. Sistematik dolaşım sol ventrikülden başlar. Pulmoner dolaşım ventrikülüs dexter'den başlar. Bir de burada isimle ilgili farklılık vardır. Arteria pulmonalisler venöz kanı taşıyan da arterlerdir, damarlardır. Vena pulmonalisler akciğerden gelen oksijenlenmiş kan taşıyan damarlardır. Bu da onu fizyolojik olarak ayırır.
Akciğerlerin dokusu hem arteria pulmonalis hem de arteria bronchialis yoluyla kanlanır. Yani iki arter tarafından kanlanır. Fakat arteria pulmonalis damarıyla gelen kan karbondioksitten zengindir ve bu kan akciğerin fonksiyonu için gelir. Gaz değişimi için gelir. Arteria bronchialisler ise akciğerin dokusunu besleyen kanı getirirler. Dolayısıyla akciğerin çalışmasındaki fonksiyonun desteklenmesine kan arteria bronchialisler aracılığıyla gelir. Bu da pulmoner dolaşımı diğer dolaşımlardan karmaşık ve özel kılar. Pulmoner damarlar genişleyebilir bir yapıda olduğundan kanın bir kısmını geçici olarak depolayabilirler. Özellikle ani kalp değişimlerin, debisi değişimlerine karşı tampon görevi görür pulmoner damarlar. Evet, özel dolaşımların diğeri koroner dolaşım. Şimdi koroner dolaşım sadece kalp kasını besler. Dolayısıyla kalp kasını iyi besleyecek ki vücudun diğer organlarına çok iyi kalp hizmet edebilsin. Sistolde sağ kalp, sağ ventrikülün sistolünde akciğere, sol ventrikülün sistolünde ise tüm vücuda kanın pompalanması gerekiyor. Bu yönüyle diğer organlara kan taşıyan sistemik dolaşımdan farklı olarak organın kendine özel lokalize bir dolaşım ağı vardır. Koroner dolaşımdaki arterler çoğunlukla uç arterlerdir. Yani dallandıkları bölgede yeterli kollateral dolaşımları yoktur. Bu nedenle tıkanıklık durumlarında ilgili bölgede iskemi çok hızlı şekilde görülür. Bu da onu fizyolojik olarak diğer sistemlerden ayırır. Kalp siklusuyla uyumlu olmayan bir perfüzyonu vardır. Kalp kendini diastolde besler. Halbuki kalp diğer tüm organları sistolde besliyordu. Kalp kendini diastolde besliyor. Çünkü sistolde miyokard kasılması nedeniyle arteria coronaria dextra ve arteria coronaria sinistra'ya bası gelmiş olur. Hepatik portal dolaşım. Bu konuda ayrı bir video olarak sizlere sunuldu. Portal dolaşım başlığı altında. Bu konu hem ven konusu içinde işlenirken hem de sindirim sistemin arter ve venleri konusu içinde de işlenmektedir. Şimdi kısaca bu dolaşım niye özel dolaşım onu o, olarak sınıflandırılıyor. Onun hakkında birkaç kelam edelim.
Şimdi bu dolaşımın iki tane kapiller yatağı vardır. Dolayısıyla bu yönden de özel dolaşıma giriyor. Kan önce sindirim organlarında mide, ince bağırsak, kolon, pankreas, dalak gibi organların kapiller ağlarından geçtikten sonra portal ven aracılığıyla karaciğere gelir. Karaciğerde tekrar sinüzoid kapillerlerine girer ve daha sonra da vena hepatika yoluyla vena cava inferior aracılığıyla sisteme dolaşıma geçer. Dolayısıyla bu sistemde ardışık iki kapiller sistemi vardır. Bu da onu diğer sistemlerden farklı yapar. Glikoz, aminoasit, ilaçlar, toksinler gibi maddeler doğrudan karaciğer tarafından işlenmeden sistematik dolaşıma katılmaz. Bu sayede karaciğer vücudun birincil metabolik filtre görevini gören bir organdır. Şimdi karaciğerde yine akciğerde olduğu gibi iki farklı damar vardır. Kan getiren damar vardır. Kanın yüzde yetmiş beşi portal ven aracılığıyla gelir. Portal ven aracılığıyla gelen kanın içinde besin içerikli ama oksijen oranı düşüktür. yüzde yirmi beş oranda kan ise şekilde kırmızıyla gösterilen arter hepatikalar aracılığıyla gelir. Oksijen açısından zengin bir kandır. Dolayısıyla işte çift kanlanma özelliği aynı akciğer gibi taşıyan bir özel dolaşım. Karaciğerdeki, karaciğerdeki kapillerler sinüzit denen özel ve geçirgen yapılardır. Bu yapı hepatositlerin gelen kandaki maddelere doğrudan erişimini sağlar. Bu kapiller tipi özgül fonksiyonla uyumludur ve diğer organlarda nadirdir. Karaciğer metabolik kontrol merkezidir. Gelen kanla birlikte maddeler işlenir, zararsızlaştırılır, depolanır ya da sentezlenir. Bu fonksiyonel yoğunluk nedeniyle dolaşım sistemine göre özelleşmiş bir sistemdir. Bir de <clears throat> portakal anastomozları vardır bu sistemin. Özefagus alt ucunda, rektum üst tarafında, göbek çevresinde, karaciğerin areola bölgesinde ve kolon bölgesinde, retroperitoneal bölgede portakal anastomozlar görürüz. Bu anastomozlar özellikle karaciğerde basınç alt, arttığında, siroz gibi hastalıklarda venaporttaki kan vena cava inferiora doğru, superiora doğru yönlendirilmiş olur. Diğer bir özel dolaşım serebral dolaşım.
Beynin beslenmesinde özellikle diğerlerinde olmayan çok iyi bir kollateral dolaşım sistemi vardır. Willis poligonu. Bir damarın tıkanması durumunda diğer arter aracılığıyla beyin beslenmesi devam ettirilir. Bu da serebral dolaşımı özel yapan anatomik bir özelliktir. Ayrıca serebral dolaşımda kan beyin bariyeri vardır. Bu bariyer diğer organlarda bulunmayan beyni özgül bir koruyucu filtresidir ve serebral dolaşıma özeldir. Bu yapı sayesinde sadece seçilmiş maddeler beyin dokusuna geçebilir. Beyin vücuttaki oksijenin yaklaşık yüzde yirmisini tüketir ve beynin enerji deposu yoktur. Eğer beyinde üç beş dakikalık kesinti, oksijende üç beş dakikalık bir kesinti olduğunda ciddi hasarlara yol açabilir. Bu nedenle beyin dolaşımı kesintisiz ve düzenli olması gerekir ki fonksiyonlar herhangi bir aksama görmesin. Bu da özgün regülasyon gerektiren bir sistemdir ve bu da beyinde vardır serebral dolaşımda. Serebral kan akışı, kan akışı sistemik kan basıncı altmışa düştüğünde veya yüz altmış metre arasında değişse bile sabit durulur. Sabit tutulur. Bu durum otoregülasyon sayesinde gerçekleşir. Beyin damarları kendiliğinden daralıp genişlerler. Bu mekanizmada beynin sürekli olarak yeterli oksijen ve glikoz almasını sağlar. Serebral damarlar kandaki karbondioksit ve pH değişimine son derece hassastırlar. Eğer karbondioksit artarsa kan akışı artar. Bu vazodilatasyon sayesinde olur. Karbondioksit düşerse vazokonstriksiyon olur, kan akışı azalır. Bu tür metabolik regülasyon sadece beyne öz. Yine diğer organlarda olmayan bir hacim kısıtlaması vardır. Serebral dolaşım sabit bir kafatası hacminde gerçekleşir. Eğer intrakraniyal basınç artarsa kan akışı da buna bağlı olarak kötüleşir. Renal dolaşım. Böbrek dolaşımının temel fonksiyonları böbreğin beslenmesi, idrar oluşumu ve hormon salgılanmasıdır.
Vücut ağırlığının yaklaşık binde beşini oluşturan böbrekler çok yüksek oranda kan alırlar. Bu böbreğin temel görevi olan kanın süzülmesi ve filtrasyon için gereklidir. Kalp debisinin yaklaşık yüzde yirmi ila yirmi beşini alır. Bu kan hem böbreğin kendisini besler hem de böbreğin fonksiyon yapmasını sağlar. Şimdi karaciğerde ve akciğerde anlattığımızda iki farklı damar vardı. Fakat böbrekte tek bir damar var. Her şey arter renalis'ten gelen kan ile oluyor. Arter renalis'ten gelen kan hem böbreği besliyor, arter renalis'ten gelen kan süzülerek, filtre edilerek idrar oluşturuluyor. Aynı zamanda böbrek renin salgılayarak sistematik tansiyonun kontrolünde de rol oynar. Yani hem hedef organ hem de dolaşımı düzenleyen bir merkez konumundadır böbrekler. Böbrekte iki kapiller yatak arasında yer alan bir portal sistem vardır. Kapiller sistem vardır. Afferent arteriyol, glomerüler kapiller, efferent arteriyol ve peritübüler kapiller şeklinde çift kapiller sistemi vardır. Bu, bu yapıyla kan önce filtre edilmesi, sonra da geri emilmesi sağlanır. Sistematik dolaşımdan farklı olarak iki kapiller sistem ardışık olarak yer alır. Bu konuyu böbrekle ilgili hazırladığımız videoda daha detaylı paylaştık. Glomerül kapillerinden çıkan damar ven değil arteriyöldür. Efferent arteriyol. Bu yapı glomerül filtrasyon basıncını yükseltmek için gereklidir. Bu durum diğer organlardaki tek kapiller ven sistemi yapısından ayrılır. Böbrek, medulla ve korteks olarak iki anatomik olarak bölümde incelenir. Böbreğin korteks kısmı yüksek oranda, medulla kısmı ise çok daha az oranda kanlanır. Bu fark idrar konsantrasyonunun mekanizması açısından önemlidir. Böyle bir bölgesel perfüzyon farklılığı çoğu organda görülmez. Organın genel her tarafı aynı şekilde kanlanır. Ama böbrekte korteks kısmı medulladan daha çok beslenir. Böbrekte de diğer organlar olduğu gibi yine bir otoregülasyon vardır. Bunun sayesinde sabit kan akımı olur. Kan basıncı seksen ile yüz seksen arasında değişse bile böbrek kan akımı otoregülasyon sayesinde sabit kalır. Bu da glomerüler filtrasyon hızının korunması için önemli bir koruma mekanizması. Deri dolaşımı.
Deri dolaşımı vücut ısısını korumak için kan akımını arttırıp azaltarak çalışır. Sıcak ortamda vazodilatasyon ile ısı dışarı atılırken soğuk ortamda vazokonstriksiyon ile ısı kaybı azaltılır. Bu fonksiyon deri dolaşımını diğer dokulardan ayırır. Deride özellikle parmak ucu, avuç içi, ayak tabanı, kulak memesi gibi deri bölgelerinde arteriovenöz anastomozlar bulunur. Bu yapılar kılcal dolaşımı atlayarak kanın doğrudan arterden vene geçmesine izin verir. Özellikle ısı düzenlenmesini hızlı şekilde sağlamaya yardımcı olur. Bu tür yapı yine çoğu organda yoktur. Deri damarları büyük oranda sempatik sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Soğukta sempatik aktivite artar, vazokonstriksiyon olur. Sıcakta sempatik aktivite azalır, vazodilatasyon olur. Bu sinirsel kontrol baskınlığı da yine deri dolaşımı için bir özelliktir. Deri istirahatte düşük kan alırken sıcak ortamda on katına kadar çıkan bir kan akımı alabilir. Bu kadar büyük oran değişiklik başka hiçbir organda görülmez. Evet, bu bölümün son alt başındayız. Özel dolaşımlardan iskelet kaslarının dolaşımı. Dinlenme durumunda iskelet kasları toplam, toplam kan debisinin yüzde on beşi kadarını alırlar. Ama çok şiddetli egzersiz de bu oran yüzde seksene kadar çıkabilir. Bu, bu kadar dramatik bir değişim başka dolaşım sisteminde görülmez. Kas aktivitesi arttığında ortaya laktat, adenozin, karbondioksit ve potasyum gibi damarlar, potasyum gibi maddeler ortaya çıkar. Bu da iskelet kasları dolaşımında vazodilatasyon neden olur. Bu maddeler kan akımının kas ihtiyacına göre hızlıca artmasını sağlar. Bu, bu mekanizma kas dolaşımını fonksiyon olarak özelleştirir. Egzersiz sırasında artan sempatik aktivite sistematik, sistemik vazokonstriksiyon yapar. Ancak aktif kaslar lokal metabolik faktörlerle bu etkiyi karşı koyar ve lokal vazodilatasyon olur. Yani sistematik damarlar vazokonstriksiyon yaparken lokal olarak vazodilatasyon olur iskelet kaslarında. Bu seçici direnç, direnç özelliği iskelet kas dolaşımını özel yapar. İskelet kasları egzersiz sırasında büyük miktarda ısı üretir. Bu ısı artan kan akımıyla deriye ve dış ortama taşınır. Bu da dolaşımın termoregülasyona katkı sağladığını bir belirtisidir.
Şimdi diğer iskelet kaslarının önemli bir görevi de venler ve lenfatik sistem için kas pompası görevidir. Kaslar kasıldıkça onlara komşu olan venöz damarlardan ve lenfatik damarların içindeki ven, ven, venöz kan ve lenfa yukarıya doğru gider. Özellikle kalbin alt tarafından gelen venöz dolaşım ve lenfatik damarlar için çok önemli bir etkidir bu. Eğer bu pompada bir sorun olursa venöz kan stazı ve lenf stazı görülür. Bu mekanik katkı dolaşım sistemi açısından çok önemli. Bu videonun hazırlanmasına faydalandığım kaynaklar, kaynakların yazarlarına ve editörlerine teşekkür ederim. Anatomi Sesli Kitab'ın özel dolaşımlar videosu burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.